Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız hamdolsun iyiyim. Bugün ne yapıyorum ben? Kuru fasulye. Tam kış yemeği. Şöyle bir tane biraz büyükçe kuru soğanı doğruyorum. Bu sefer değişik yaptım. E, fasulyesini haşladım. Şimdi ben fasulyeden biraz ayıracağım. Pasta yapmak için. Bismillahirrahmanirrahim. İki buçuk bardak. Azıcık daha. Tamam. Bunu ayırdım. Ben bunu haşlamadan yapıyordum. Akşamdan ıslıyordum. Yıkayıp şöyle etini de haşladım. Onu da üzerine ilave ediyorum. Soğanını ilave ediyorum kavurmadan. Hiçbir farkı olmuyor. Kavrulmuşla hiçbir farkı olmuyor. Kimyon atıyorum. Yarım tatlı kaşığı. Şöyle.
Reyhan atıyorum. Reyhan'ın e, mor olanı. İki tatlı kaşığı atıyorum. Çok faydalı bir şey. Soğuk algınlığına birebir. Tuzunu ilave edelim. Şöyle az atayım da şimdi salçamız da tuzlu olduğu için şöyle hem sıvı yağ hem zeytinyağı, yarım çay bardağından birazcık fazla yağını da ilave ettim. Şöyle bir çay bardağı da domates sos ilave ediyorum. Yazdan yaptığım şöyle mis gibi. Bir yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası. Bunları böyle biraz ezeyim salçasını. Ev salçası olunca bayağı bir katı oluyor. Sıcak suyumuzu da verelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir tuzuna da bakayım. Çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim.
Pişince görüşürüz arkadaşlar. Fasulyemiz pişti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Böyle. Yanına da pilav, turşu, salata. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.